Survivor iki bin yirmi bir sezonunda bu akşam voleybol maçı mücadelesi verildi. Ayşe ve Aleyna, Survivor iki bin yirmi bir kadrosuna katılırken İlayda ve Acun Ilıcalı takımında yer aldı. Voleybol maçını kazanan belli oldu. Çekişmeli voleybol maçının kazanan takımını tutan yarışmacılar güzel bir ödülün sahibi oldu. Peki Survivor voleybol maçını kim kazandı? Voleybol oyununu kim kazandı? yirmi iki Mart voleybol maçında kim hangi takımı tuttu? Bu akşam oynanan voleybol maçını Survivor iki bin yirmi bir kadrosundan Aleyna ve Ayşe kazandı. Survivor iki bin yirmi bir ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz. Survivor iki bin yirmi bir sezonunda bu akşam voleybol maçı mücadelesi verildi. Ayşe ve Aleyna, Survivor iki bin yirmi bir kadrosuna katılırken İlayda ve Acun Ilıcalı takımında yer aldı. Voleybol maçını kazanan belli oldu. Çekişmeli voleybol maçının kazanan takımını tutan yarışmacılar güzel bir ödülün sahibi oldu. Peki Survivor voleybol maçını kim kazandı? Voleybol oyununu kim kazandı? yirmi iki Mart voleybol maçında kim hangi takımı tuttu? Bu akşam oynanan voleybol maçını Survivor iki bin yirmi bir kadrosundan Aleyna ve Ayşe kazandı. Survivor iki bin yirmi bir ile ilgili her şey için kanalımıza abone olabilirsiniz.